Günaydınlar efendim. yirmi bir Mayıs Çarşamba. Ee, videolar üyelere özel paylaştığım için biraz daha rahat konuşabilirim bazı konularda. Ee, bir tane video atmıştım. Muhtemelen iki kişi görüntüleyebildi. Oğuz kardeşim de, e, sabah baktığımda abone olmuş. Kardeşim hoş geldin. Seni de en kısa sürede Migros'tan kurtaracağız inşallah diyeceğim ama sen halinden memnundun. Son zamanlarda bozdu diyordun ama. Valla, e, işler toparlanmaya başladı. Başladı yani başlayacak gibi. E, birkaç tane farklı firma acenteliği de gelecek büyük ihtimalle bünyemize. Patronlar uğraştı. Onlar da aslında birazcık bir şey yaptıydı. Bir bekleme sürecine girdiydi herkes. Baktı olacak gibi değil. Onlar da saldırmaya başlayınca B G K da saldırmaya başladı. Ee, güzel şeyler var, gelişmeler. Ee, büyük ihtimalle, e, bir, bir haftaya farklı acenteler birleşirse depoya onun haberi gelir. Haziran'dan sonra da B G K'dan bir beklentimiz var. Büyük bir firma bağlamaya çalışıyor. Bağladığı gibi bir şey ama ben şunu her zaman söylüyordum. Malı sırtıma alana kadar, e, beklenti içerisine girmiyorum. Tabii ki de bir heyecan yok mu var. Plan program yok mu kafamda var. Ama bir hele bir malı alalım sırtımıza. Bir taşıyalım bir ay filan. Bakalım firma gidecek mi gelmeyecek mi, bir günlük firma mı filan. Bunun haricinde bir gelişme yok ama yani bir böyle kıpı, kıpraşma var. Bizim istediğimiz sayıları en azından Haziran'dan sonra artık hedeflediğimiz sayıları göreceğiz gibi. İki araba. Daha da iyi olma ihtimali var. Mamak parselinden çıkma ihtimalimiz var. Sadece Altındağ ilçesine düşme ihtimalimiz yüksek. Bakalım, e, neyle karşılaşacağız. Yani dün aslında haberleri alırken Tolga abi ya hiç heyecanlanmadın diyordu. Bugün biraz daha heyecanlıyım açıkçası. Ya heyecan da bırakmadılar insanda. Heves de bırakmadılar da işte. Abi ne bileyim ya, şuraya iki üç video atıyoruz diye. Vallahi yemin ediyorum millet kafayı yemiş ya. Ya işe almıyorlar ya. Ya da bize denk yani öyle şans yani kaderim öyle yani bahtım öyle geliyor. Ee, demek ki burada bir yiyeceğimiz ekmek var. Ya hele de şu son, e, Y K Plus'la ilgili başıma gelen çok komikti yani. Tabii en büyük etken benim bir gün geç gitmemdi. Ama Abi <laughs> bizim bölgeye yani kadın kurye başlayıp da dört beş mahalle dağıtım yapıp Y K Plus'ı bilip, yani şimdi kadınlar bizim sektörde az, genelde de Trendyol'da var. Ama yani bin tane erkek varsa on tane kadın kurye var. Abi bizim şansımıza da e, beni sağ olsun bir takipçi çağırdıydı. E, gittik görüşmeye, bir gün geç gittim dediğim gibi cumartesi değil de pazartesi gittim. Abi geç gittim, tamam kurye alınır da yani yerimize gelen de kadın kurye. Ve işi de büyük ihtimalle çok iyi yapıyor. E, geri dönmediler. Yani öyle bir şans, öyle bir bat var. Ne diyeyim ki yani, diyecek pek fazla da bir şey yok. İşte o arifede kanalı falan gizliye aldıydım. Ee, ya sadece yedi sekiz tane e, sürekli izlenen videolarım var. Onları paylaştım. Herkese açık. Onun harici bütün videolar kapalıydı. Hala kapalı. Ama büyük ihtimalle üyelere açarım o videoları. Yani demem o ki her iş başvurusunda şey yapıyorum. E, aklımın ucunda sürekli şu var. Ya acaba YouTube'dan dolayı bir sıkıntı yaşar mıyım? Çünkü kolay gelsin öyle bir psikoloji bıraktı ki adamda. Abi yaptığımız kötü bir şey yok. Yani videoları izleyip sektöre giren en az da, en az yüz iki yüz tane esnaf kurye vardır. Kargo işini arkadaşlar, motokurye değil bakın yani. E, motokurye falan elli liraya motor alıp başlamıyor bu insanlar. S R C, psikoteknik alıyor, araba alıyor. beş yüz liralık arabayla başlıyor en kötüsü. Ve senin firmana başvuru yapıyor. Hani şuradan bir geçeyim ya. Tamam, senin reklama ihtiyacın olmaz ama yani ben kötülemiyorum ki. Neyse onu anlatıyorum. Yani kanalda linçlediğim herhangi bir şey yok. Herkes hayatını nasıl yaşıyorsa ben de onun gibi bir hayat yaşıyorum yani. Ne oldu da ne battı da hani böyle bir şey e, öngördün de bunu önüme koydun. Yani öyle bir değişik bir psikoloji bıraktı. Ya ben de artık yani en son kanalı işte Y K Plus'ta gizliye aldım. Baktım o da olmuyor. Ee, işte yedi sekiz tane ana konuları sürekli herkese açık paylaşmaya çalışacağım yine. Ama vloglarımı üyelere özel yapayım. Yani üç kişi izlesin, beş kişi izlesin. Ben de uğraşayım eve gidince bir iki saat.
Ya değişik bir psikolojiye büründürdüler arkadaşlar beni ya. Hani sürekli kanalın videolarını açıp kapamak da olmuyor. Bir kere daha yaptık bunu, kolay gelsin de. Kanalı komple kapattım ya. Kanalı bıraktım yani, kanal kapandı. Kanalı aklımdan sildim. Bir daha YouTube yok dedim. Ona rağmen adamlar almadı. Ya şimdi bakıyorum bana da çok büyük haksızlık, ayıp etmiş yani o dönem. Elimden geleni yapmışım abi ben yani. Kardeşim tekrar bir değerlendirip tekrar geri dönüş yapar mısınız diyoruz. Tamam şey yapacağım diyor. Yarın öğlen on ikiye kadar haber veririm diyor. Yarın oluyor, öğlen on iki oluyor, bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Arayan soran yok. Biz arıyoruz. Ya biz onu iş ortaklarıyla konuştuk. Ee, maalesef olmuyor. E, yani sen zaten konuşmamışsın. Sen zaten konuşmamışsın, o belli. Sen zaten orada kafanda aklında neyse o gün benimle konuştun. Ertesi günde aynısını söyledin. İş ortağıyla konuşuyorsan beni ararsın. Ertesi gün konuştuysan ya kardeşim hani konuştuk ama kabul etmiyorlar dersin. E ben seni arıyorsam aynı şeyi söylüyorsan demek ki bir dümen bir dalavere var ortada. Neyse yani yiyecek ekmek şurada bulamadık ki şu sektörde. Buraya bakalım. Nasip arkadaşlar ya, nasip nasip. Nasip ama nasibimize ama öyle ama böyle halledeceğiz ya. Yani şu işin içinden çıkarsam ama var ya, TEDx konuşmaları yapanlar var ya üniversitede, yani gerçekten yemin ediyorum ağlayarak öyle bir konuşma yapacağım ya. Ya vallahi yemin ediyorum verdiğim mücadele neymiş böyle ya. Alt tarafı kargo vereceksiniz, kargo dağıtacağız kardeşim. Sektörden mimlendik ya. Neyse depoya geldim sayılır. Bir bakalım alalım, bugün de nöbetçiyiz. Kamyona çıkayım. Bugün bakalım bir tane firma başlayacaktı Dünyazlar Grup'tan. İnşallah e, malı göndermiştir. Bakalım e, taşıyalım. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Keyifli seyirler. <clears throat> Dostlar merhaba dostlar. Şöyle bir hadi bismillah diyelim başlayalım. Ya bugün de biraz sanayide işlerimiz vardı. Paket yoğunluğu da var. Bir bakalım ee, şey yapacağız ama çözeceğiz her şeyi. Her şeyi çözeceğiz arkadaşlar. E, bitmeyen işleri bitiriyoruz diyor ya adamlar. Bir ara bu ara TikTok'ta filan moda. Ya şu şuradan biri çıkacak diye var ya, ödüm kopuyor her seferinde.
Bura iyicene daralmış. Burada bir çalışma malışma bir şeyler de var. Bura çok kötü olmuş. Ben bir şuradan bir çıkmam lazım. Buradan odaklanayım arkadaşlar da. Dikkatimi vermeyeyim. Nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum valla. Oradan da araba geliyor. Oho. Hadi abi sen de geç. Allah çok pis. Evet, çıktık bakalım. Ee, şimdi neyimiz var arkadaşlar? An itibariyle e, bende elli beş tane rota var. E, dört tanesi papara. Abimde yetmiş küsür var. Onda papara yok. Yani şu an istediğimiz sayılara yaklaştık. Evet, yüz yirmi paket falan var. Fena değil. E, dün de aslında çok vasat değildi. Dün de idare ederdi. Yeni firmamız geldi bakalım. <clears throat> Yani inşallah birazcık bir paket yoğunluğu olacak. Umarım olur. Bizde bugün kaç tane var o firmadan? Ee, kaç tane vardı ya? Ya bu, bu ne ya? Bu çıkamıyor mu hiçbir yerden? Bende bir sekiz tane, bir on tane falan abime geldi. Herhalde bir on beş tane geldi bize arkadaşlar yeni firmadan. Hani bu daha artacak diye umuyoruz. Onun haricinde daha farklı işler de olacak inşallah. Hani bir başladık bakalım. Bir bismillah dedik. Artık şanssızlığı kırıyoruz. Yani şanssızlık kırıldı sayılır. Hedeflere doğru gidiyoruz bakalım. Şanssızlığımızı kırdık. Bundan sonra biraz para kazanalım. Şu ikinci altı ayı iyi geçirebilirsek, aklımdaki işleri bir oturtabilirsem yapacağım bir hamle var. Yıl sonunda, yani belki yıl sonuna öyle bırakmam. Arabayı yenilemek olur. Tabi fiyatı ona göre yazarım. Biraz ucuza veririm. Bir şey olur. Satarım. Üstüne eklerim. Ama şöyle bir iki ayımız var arkadaşlar. Haziran ve Temmuz. Bu iki ayı atlatalım. Bu iki aya eğer beklediğimiz gibi olursa beklediğimiz gibi olursa bu iki ay arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum gerçekten. Arabayı yenilerim.
Tabii beklediğimiz gibi olmazsa da öyle bir topa girmem. Ama olacak yani. Onu artık böyle yavaş yavaş görebiliyorum. Bakalım yani. Umutlarımız yeşerdi. Saatimiz dokuz. Bir sanayi işimiz var bugün de arkadaşlar. Bu şey yapacağız. Arabanın <laughs> AdBlue'lu sistemlerde partiküller boşaltılıyor. Çok sıkıntılı bir sistem. Hani bu sistem genelde yüz bin kilometreden sonra sarpa sarıyor arkadaşlar. Bozulduğu zaman tamiri yok bu sistemin. Tamiri var ama çok üst seviye paralar harcarsınız, gene bozuluyor. Mesela atıyorum yetmiş seksen bin lira harcıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz gene bozulmuş. E, garanti kimse vermiyor. İşte N O X sensörünü değiştiriyorsun ama garantisi yok. Öyle bir olay bu. O yüzden de genelde bizim arabalar Euro altılarda AdBlue'ları iptal ediyoruz. Yani sistem bozulduğu zaman ben birkaç kere denedim. üç beş bin lira harcadım bu arabada. Aldığımda aktifti. üç beş bin lira harcadım. Bozuldu bir iki AdBlue takviyesinden sonra. Harcadım abi. E, baktım gene aynı. Hiçbir şekilde olmuyor. Biraz forum araştırması yaptım. Biraz sordum ettim ustalara. Ha, bu iş böyle dedi adam açık açık yani. Daha çok harcarsın, düzende tutmaz dedi. Bir yandan bakıyorum lan sanayiye git gel, para harca filan. Dedim abi tamam, herkes gibi ben de iptal edeyim. Ben iptal ettim. Ama partikülün önünü boşaltırken arkadaşlar ee, o konvektör ya da partikül ikisinden biri, tam hakim değilim. Ön taraftakinden bahsediyorum. Aşağıdaki zaten dolu, onu boşalttırmadım. Ön taraftakini boşaltırken ben içine konvektör taktırdım. Hani onun taktırmamın sebebi de şu. Bana dediler ki hani bunu taktır, bunu takmazsak şey olur dediler. Siz söyleyin. Yani araba çok duman atar dediler. Mesela şu an abimin duman problemi ondan kaynaklanıyor. Mesela bende şu an kara duman yok. İşte öndeki e, konvektör ilk önce e, egzoz emisyonunu içine çekiyor. Kalan dumanı aşağıya gönderiyor. Aşağıdaki de içinde tutuyor. Egzozdan yani sıfıra yakın bir duman çıkıyor, öyle diyeyim.
Maalesef.
Ee, sen niye konuştun? O da benimle konuştu. Neyse. Ben sistemimi bu şekilde yaptım. Tabii ona göre de para verdim yaptırırken. Abi dedim hani benden hiç para almayacaklardı ama işte şunu yaparsak şu kadar para al- alırız dediler. Ben de tamam abi, olsa daha sağlıklıysa sıkıntı yok, yapın dedim. Ben memnunum. Şimdi abimin arabada da önünü boşaltmışlar ama doldurmamışlar. Boş bir şekilde kalmış. Öyle olunca da ilk dip gazda e, sağlam kalkış yaptığınız zaman araba arkaya duman atıyor. Yani gidiyoruz geliyoruz, enjektörler yapıldı, arabanın çekişinde bir sıkıntı yok, turbosuna baktırıyoruz bir sıkıntı yok. Hani denenecek birçoğu şey denedik. En son artık aklımızda o kaldı.
Şimdi ne yapacağız? Ee, sanayiye gideceğiz. Benimkini abime, abiminkini bana takacağız. Bakalım oluyor mu? Dumanı kesiyor mu? Birazcık da me- me- meşakkatli bir iş. Öyle kolay bir iş değil. Yani bir buçuk iki saat sürecek bu sadece söküp takma olayı. Ee, usta bekliyor bakalım bugün dörtten sonra. İnşallah yetişeceğiz. Hani böyle bir durum var. Onu çözeceğiz işe. Ee, yani AdBlue'larda bu sıkıntı var arkadaşlar. Yani Doblo'larda özellikle AdBlue'yu iptal ettirince o öndeki e, partikülü doldurmazsanız ona uygun konvektörler var. iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira fiyatına göre değişiyor. Ee, ya da kişiye göre değişiyor, öyle diyeyim. Bize on beş diyen de vardı, iki lira diyen de vardı. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. O arabanın da duman problemini çözersek, hani arabalarımızda çok şükür bir sıkıntı yok. Bizi çok fazla üzmedi. Bir tek abimin arabada duman problemi var. Aa, o da dip gazda veriyor. Normalde vermiyor. üç bin devirde, dört bin devirde gidince duman atma vesaire yok. Ama vites geçişlerinde sağlam dip gazda, e, bir pıskırtıyor, yani fıskırtıyor, fıskırtıyor, püskürtüyor diyeyim. Sonra kesiyor. Yani sürekliliği olan bir şey değil. Mesela ilk çalıştırmada filan gaz vermediğin sürece hiçbir şekilde duman, mavi duman, beyaz duman onlar filan yok da. Niye anlattım bu konuyu bilmiyorum. Ama izleyenin aklında olsun. Yani AdBlue'yu iptal ed-, ederseniz mutlaka bir konvektör koydurun arkadaşlar. Yani evet, insanoğlu her şeyin ucuzuna kaçıyor. Aman o olmasın, aman bu olmasın, ama bunlar önemli şeyler. Yani şimdi arabayı satmaya gel çalıştığın zaman adam gelecek, dip gaz yapacak, duman atıyor. Ya bu duman atıyor, enjektör. Halbuki enjektörde bir problem yok. İşte geçen hafta hepsine baktırdık. Geçen hafta yazılımına, enjektörüne gezdik böyle. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Yani tek sıkıntı o partikülden dolayı AdBlue iptalinde bizden önceki adam doldurmamış. Ne yapalım? İşte biz de yarım kalan işleri bitiriyoruz arkadaşlar. <laughs> Konunun özü bu. Ben şu pet shop'a geldim. Şu paketi vereyim arkadaşlar. Sonra en son kapanışta görüşürüz. Evet dostlar, bir videonun daha kapanışına gelelim. Şöyle biraz da klimamızı açmayalım mı? Açalım ya. Biraz da klima şöyle püfür püfür etsin. Üyelere özel klimayı da açayım anasını satayım. <laughs> Abi fremiz yok. Bir tane paparamız geri döndü. B G K'dan herhangi bir fire yok. Kargola'dan herhangi bir fire yok. Aves, Aves mi diyeyim, Kargola mı diyeyim artık ne diyeceğimi bilemedim.
Ee, güzel gidiyor. Şimdi saat iki, Çiğiltepe'de bir paket var. Onu da vereceğim. Sonra abimin arabayı bir sanayiye bırakacağız. Onun boğazını bir sökecekler. Ondaki malları bununla da atacağız. Saat dört, dört buçuk gibi sökülen parçanın içine konvektör taktırmak için Şaşmaz'a yetiştirmemiz lazım. Biz İskitlere bırakacağız ilk önce arabayı. Sonra Şaşmaz'a. Kendimiz uğraşacaktık da paket kaldı, saatler uymuyor. Parça zor bir yerde. Bir yarım saat, bir saat işçilik sürüyor. Bilmiyorum, öyle bir karışık işler var. Şimdi ben kapanış bir kısa tutayım. Abimi arayayım. Diyeyim benim iş bitti. O da oraya geçsin. Onun arabayı bırakalım. Tabii de arabanın biraz soğuması lazım. Ha, malum hava sıcak. E, motor da zaten sıcak. Sürekli çalışıyoruz. Bir yarım saat araba zaten soğuyacak. İki buçukta bıraksak, üçte başlasalar, dört gibi parçaya gelip alsak yetiştiririz gibi. Neyse dostlar, bu video böyle bitsin. Güzel olacak, inanıyorum. Bakalım, az kişiye hitap ederek, çok kişiye hitap ederek bir şey elde edemedik. üç beş kişiye hitap ederek bakalım işler yoluna girecek mi? Ee, ben dediğim gibi bir abimi arayayım, şu işleri bir organize edelim arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere, Allah'a emanet.